Ah, canavarlardan hiç iz yok. Müdire hanım büyücülük yaptığımı öğrenecek olursa babama söyler ve...
Draculaura, Draculaura.
Şeytan konuştu.
Hayır, şeytan daha farklı. Keçi sakallı, yüzü sivilceyle dolu ve bütün gün haber kanallarında görünüp duruyor. Bu Dracula.
Merhaba baba. Baba, sessiz almışsın.
Pekala, pöft görevlerimi erkenden bitirdim. Vampirlerden birini gardırop ihlali nedeniyle kovmak zorunda kaldım. Sert ama beyzbol şapkalıların bizden daha aşağıda olduğunu hepimiz biliyoruz. Az sonra oradayım. Görüşürüz.
Aa, fikrim geldi. O patates canavarını yakalayacak şey... Aksesuarlar.
Vay canına. Biyonik protezlerle dolu gizli bir dolap mı? Harika.
Lezzetli bir patates ürününü yakalamak için yardım mı lazım? Bunun için kolum var.
Frankie onu yakalayacak ve...
Ben de büyüyü tersine çevireceğim.
Aa! Kurt kız burnum nişastalı, tuzlu patates kokusu alıyor. <laughs> İşte burada.
Al bakalım patates.
Uzayan gölgeler, fırtınanın gözü, büyüme itaat et, hemen dönüş.
Monster High'ın büyük ve güçlü ruhları daha çok sebze tüketmemi istiyor. Teşekkürler Monster High.